Merhaba arkadaşlar, Şems Ajans olarak yine karşınızdayız. Bu haftaki videomuzda sizlere pazarlama stratejimizden bahsetmek istiyoruz. Hadi hep birlikte bunları inceleyelim. Yenilenebilir enerji kaynağını kullanılabilir kaynaklar arasında en üst seviyeye taşırken güneş enerjisi kullanıcılarının ve kullanmak isteyenlerin kullanmayanlara göre daha ayrıcalıklı ve daha önemli olduğunu göstermek adına yaptığımız pazarlama stratejilerimizden bahsetmek istiyorum. Yapay zeka Sunbot. Sunbot adını verdiğimiz yapay zeka yazılımıyla Twitter'da hesap açıp insanları sohbete davet ederek güneş enerjisiyle ilgili insanların merak ettiği soruları yanıtlayabilen, gündelik esprili sohbetler yapabilen bir yapay zeka ürünü yazılımıdır. Sunbot'la ne kadar güneş enerjisiyle ilgili soru sorup sohbet ederseniz Sunbot o kadar gelişecek, akıllı olacak ve sizinle özel bir iletişim kuracaktır. Böylece insanların yapay zekaya olan merakıyla dikkatleri çekilecek ve güneş enerjisine olan merakları da artmış olacak. Kıtlık psikolojisi İlkel insanlardan beri vardır. Çünkü insanoğlu geçmişte kıtlık yaşamıştır. Bunu yaşayan insanlarda kıtlık korkusu oluşmuştur ve bu korku da insanların genlerine aktarılarak günümüz insanlarını da etkilemiştir. Biz de buradan yola çıkarak güneş enerjisi panellerinin satışının azaldığını ve bu gidişle artık üretiminin yapılamayacağını medya üzerinden insanlara duyurup böylece kıtlık psikolojisiyle birlikte güneş enerjisi panellerinin satışını arttırmak stratejilerimiz arasındadır. Vanguard isimli uzay aracına güneş paneli takılarak ilk defa fotovoltaik hücreler kullanıldı. Biz de buradan esinlenerek güneş enerjisi paneli kullanıcılarının binalarının kapı girişlerine roket armaları yerleştirerek güneş enerjisi kullanıcılarının ulaşılamaz, yüksekte ve farklı olduğu imajını vererek güneş enerjisi panellerini kullanmayı daha çekici hale getirmek stratejilerimizdendir. Son olarak güneş enerjisi çalışanlarının hepsinin isimlerini aydınlatıcı olarak değiştirip güneş enerjisi alırsan sen de aydınlanırsın ve aydınlatırsın imajını vermek stratejilerimiz arasındadır. Bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Güneşli günler dileriz.